Making these ends. I'm that brother who you, I'm that brother who you, trying to kill my crew, trying to kill my team.
Danger Yusuf kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ali, bugün sizlerle Kitli Survival Games oynuyoruz. Yanımda Emre var. Hoş geldin Emre.
Ali abi. Neredesin bu arada?
Ortadayım.
Ben ben güzel bir itemler item çıkarttım.
Emre ben sudan geçtim. Seni arıyorum şu an.
Ben şu, şu an sudan geçmedim tam.
Ha gördüm seni Emre, bekliyorum şu an.
Ne tarafa gideceksek söyle.
Gel yukarıya doğru gidelim. Bu map'te fazla yer yok. Şu dağlara.
Ben bu arada yukarı ender pearl attım, haberin olsun.
Tamam. Ne, ta ne taraftasın Emre?
Gel şu blok.
En yukarıya çıktın mı?
Çıkıyorum şu an. Blok kıra kıra.
Şurada adamlar var bir iki tane. Ha gördüm seni. En yukarıya çıkıyorum ben. Şurada adam var. Adam beni gördü galiba.
Adam buradaki sandığı almış ya.
Emre adam yanında Emre. Emre bana vurma.
Pardon.
Hadi gel bak bu, bu tarafta.
Dur bir saniye. Bende bu arada üç tane demir var. Stick var mı?
Hayır. Gel Emre bak bu tarafta adam var. Ölmeyelim. Şuna arkadan bir vurayım. Adam öldü. Emre aşağıda.
Benim
İki tane adam var, canım az.
benim de ben okluyorum.
Bende yay yok.
Şuna bir ok tuttursam. Neredesin bu arada?
Köprü tarafındayım. Köprüyü biliyorum.
Tamam, geliyorum.
Arkadaşlar bu arada şu an videoyu kalitesiz bir mikrofonla çekiyorum. Yakın zamanda internetten kaliteli bir tane mikrofon alacağım. Ee, çok çok e, önceden size sesli videonun geleceğini söylemiştim. Bir türlü video çekmek e, istemedim. E, çünkü mikrofonumun e, kalitesiz olmasından dolayı cızırtı geliyordu. Cızırtı e, cızırtıyı götürmeyi götürmenin çözümünü buldum işte.
Ali abi bu arada lafını böldüm de aşağıya gelir misin?
Emre
Bana doğru.
aşağıdayım. İki tane adam geliyor bana doğru Emre.
Ben de burada Katniss satıyorum da.
Emre adam okluyor beni, vuruyor. Pingim var biraz.
Ne taraftasın? Aha gördüm. Ama çok geç gördüm.
Emre ikisini de öldürdüm, vurma. İki, üç kalbim var.
Tamam gel. Şurada adam var.
Bir dakika Emre.
Ben şunu sudan çıkartmayayım.
Bir de bir saniye.
Ee,
O, ortaya gidebilir miyiz? Acil. Aha, full demir set adam.
hadi Emre.
Bekle bir saniye. Adam beni okluyor.
Emre gel şu taraftan aşağıya inelim. Emre adamı gördüm. Şöyle yapayım da.
Üstümüzde adam var, üstümüzde adam var. Kaçalım.
Emre gel şu adamı keselim. Busla Emre. Helal. Hemen yay sende mi sonsuzluk yay? Tamam.
Evet.
Tamam sende kalsın. Hadi Emre hadi hadi. Gel şuradaki adamı da keselim.
O haberin olsun te şu yukarı. Adam burada.
Adam en üstte onu. Aha ya, yanımızda var Emre. Emre sağ tarafta. Adam demir set. Galiba yok. Demir set de değilmiş. Emre kestim.
Tamam.
Şöyle zincir e, adam okluyor ve beş kalbim var. Emre dikkat et. Adama vurdum bir tane.
Ne oldu?
Adam dalgıç. Gel in aşağı, bırak o adamı, buradan oklayalım onu.
Ender Pearl atayım mı istiyorsan üstüne?
Eğer aşağı düşersen fena olur. Lag mı var?
Aynen, biraz lag oldu.
Emre vurdum.
Ben Ender Pearl atıyorum.
Emre bayağı lag var sanki.
Ya da at, atmayacağım ya. Biz oklayalım o adam full demir set.
Gel arka taraftan çıkalım Emre. Tam öldü öldü adam.
Aha.
Ö- oyundan çık.
Aa, ben Ender Pearl atıyorum.
Oyundan çıktı. Neden atıyorsun?
Hayır. Hayır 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 hayır. Buraya düştü ya.
altı kişi kaldık zaten.
Ben yukarı çıkacağım.
Ben de geliyorum. Bu arada arkadaşlar e, yakın zamanda, hem de çok yakın bir zamanda Skywars, Eggwars, Rush gibi videolarımız gelecektir. E, sizi bilgilendirelim şuradan. Yani aslında çoktan beri planladığımız e, e, yani çekebileceğimiz vid- videolarda ama e, tabii ki anlattığım gibi, söylediğim gibi mikrofonun cızırtısı, cızırtısından dolayı e, Zaten siz de çoğu zamandır sesli video istiyordunuz. Biz de çekelim dedik. Mikrofonumuz, yani mikrofonum düzgün kaliteli bir tane olsaydı zaten çoktan beri gelecekti de. Ee, sonunda arkadaşlar cızırtının giderilmesini öğrettiler. O yüzden video çekmeye başladım. Gene
Ala ben direkt ortaya atlıyorum. Ortaya gelir misin? dokuz tane demirim var. İkimize demir kılıç yapacağım.
ortaya doğru gidiyor. Tamam. Bende bir tane demir var.
Ben ortadayım şu an. Ortayı ne hale getirmişler ya.
Geldim. Ortada mısın?
Evet.
Adamlar da gelmiyor. Saklanmışlar bir yerlerde. Acaba şu geminin burada saklanmış.
Bir tane diamond'ım var mı?
Maalesef. Hadi aga acele acele.
Neredesin? Arkana gel, demir kılıç atacağım sana.
Geliyorum. Eyvallah.
Önemli değil.
F üç A yapalım. Adamlar.
Ya şimdi şöyle bir ikili team çıksa demir set birazcık aksiyon olsa ya.
Keşke ama. Arkadan vurma demedim mi?
Tamam hadi abi.
Bu adamlar da saklanmış bir yerde bu küçük map'te. Ha adam.
Aha adam burada.
Lag var map'te yani oyunda.
Aynen. Beni buslarsan ben o adamı alırım ya.
Şu an önde.
Ender Pearl atacak.
Beni kim okluyor?
Pardon. Ben okladım önüme geçince.
Adam ne tarafta?
Üste ok atıyor. Tam ne taraftan ok attığını çözsem ha.
Ender gözü atayım mı?
Gerek yok ya, riske atma.
Attım bile.
Alırsın büyük ihtimal, vampirsin. Helal.
Az daha ölüyordum. İki buçuk kalbim kaldı.
Ben de geliyorum bir ihtimale karşı. Sana da sonsuzluk yayın var. Attım şöyle.
Var var. Sonsuzluk yayın var benim. Şöyle. Emre ne yapıyorsun?
Pardon ya.
Hadi gel Emre. Adam arayalım. Acaba adamın orada var mı? Şu gemide vardır galiba bir iki tane.
Ya bütün ben oyun başlamadan önce bütün gemidekileri aldım ya. Gemide hiç kimse yok.
Ben gene de bir bakayım.
Ha, adam var. İki tane.
O zaman biraz geride kal, beni bekle, ben senden uzağım.
Ben vampir olduğum için
Tamam, bir şey fark etmez de beraber şey yapalım.
adamlar beni görmedi.
Ben Gapple yedim.
Adam, adam beni okluyor. İkisini de. Hayır, birini sen aldın. Set var mı?
Ben bu ben bu arada
Ayakkabı var mı? Güzel bir tane ayakkabı.
yok ya, ben bu arada full demir set oldum. Haberin olsun.
Altın elman var mı? Hadi.
Bir tane var. Al, neredesin? Attım aşağıya.
Eyvallah.
Deathmatch başlayacak birazdan. Büyük ihtimal sen alacaksın ama yine de V S atalım.
Senin setin benden daha iyi. Bakalım. yirmi beş saniye kaldı zaten. Emre şunu yapma Emre. Emre şunu yapma.
<laughs> Suya düşürmeye uğraşıyordum.
Düştüm işte, ne oldu? Bak arkamdan geliyor üşenmeden. Adam ne tarafta? Acaba seti nasıl? Karşı tarafında büyük ihtimal.
Aynen. Adamın seti deri set galiba ya. Tam göremedim.
Ben ortadaki chestlere bakacağım.
Tamam. Sonra biz seninle kapışırız. Adamı bana bırak.
Hadi.
Yardıma ihtiyacım olduğu zaman söylerim ben.
Tamam.
Adamın seti bile yok ya. Yazık.
Lan o demir botumu ver. Demir botu bana ver.
Nerede?
Aldın, gördüm. Emre şunu yapma Emre.
Tamam, bir saniye.
Hadi başlıyor muyuz?
Kaç tane demirim var?
Benim bir tane. Demir kaskı yapma. Zaten benden daha iyi setsin.
Tamam, üç dedim, başlıyoruz. bir, iki, üç, go.
Oklamaksız oynayalım mı lan?
Efendim?
Oklamaksız oynayalım mı?
Aynen, oksuz gel oynayalım. Rush'la. <laughs> Diamond kılıç yapmışsın bir de ya utanmadan.
Oha Emre, oha.
<laughs> Oha! Oha abi. Beyler.
G G. <laughs> Vampirim diye aldım aga. Hadi.
Aynen. Jitter click yalnız ikimiz de iyi yapıyoruz ya. En sonunda bir videoyu çıkarttık.
Dangerous'tan video çıktı. Hadi bay bay.